Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimize iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobilde gelmesini beklediğimiz olan güncellemelerle beraber gelmesini beklediğimiz olan kampanyalar hakkında bilgiler vermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şimdi arkadaşlar Konami tarafından bir açıklamalar artık yavaş yavaş bildiğiniz üzere geldi. Hemen şöyle bakın, tabletimi de alayım ben. Hemen şöyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere de Konami tarafından bedava bir şekilde Johan Cruyff, bedava bir şekilde Ronaldo. Yani bunların sızıntı bilgileri çıktıysa inanın ki bu iki oyuncudan birisi verilecek. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar bu sızıntı bilgiler nereden çıkıyor? Yabancı sitelerin arkadaşlar Almanlar, İngiltere, Japonya ve Çin. Bu dört ülke çok önemli benim için. Çünkü arkadaşlar bu ülkelerin sızıntı bilgilerinde çıkıyorsa kesin olarak da verilecektir diye düşünüyorum. Ama Çin ve Japonya'da şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi tamam bu bilgiler çıkıyor Çin'e ama sadece Çin'e veriliyor. Veyahut da bu bilgiler çıkıyor sadece Japonya'ya veriliyor. Japonya ve Çin sunucularında böyle bir sıkıntımız oluyor arada. Şimdi neye yalan söyleyeyim. Ama Almanya, İngiltere, Avrupa vesaire bu ülkelerin sızıntı bilgilerinde hiçbir sıkıntı olmuyor. Çünkü bu ülkelerde Avrupa'ya bağlı olduğu için arkadaşlar direktmen bizlere de verilmiş oluyor. Yani en önemlisi de dediğim gibi Almanya. Ha, Çin ve Japonya'ya verilen hediyelerden bizler yararlanabiliyor muyuz? Evet. Onlardan da yararlanabiliyoruz. Ama onda 5'imiz, onda 9'umuz, onda 8'imiz yararlanabiliyor. Yani bu da nasıl oluyor? Hemen bununla bir açıklık getireyim. Şimdi arkadaşlar Konami böyle bir bildirim yaptığında, böyle bir açıklama yaptığında Japonya veyahut da Çin'e hiç fark etmez. Bizler arkadaşlar bu hediyelerden yararlanamıyoruz ilk başta. Sadece Japonlar veyahut da hangi ülkeye verildiyse o ülke yararlanıyor. Bizler de arkadaşlar VPN yardımıyla eskiden bu bizlere verilmeyen hediyelerden yararlanabiliyorduk. Ama şimdi VPN'ler olumsuz yanıt veriyor. Hiçbir olumlu yanıt veren VPN'de arkadaşlar zaten direktmen alıyoruz. <clears throat> Onun için şöyle bir çözüm ürettim. Şimdi arkadaşlar oyunu yeni açarken, bakın yeni hesap oluştururken tam zamanı diyorum. Evet şu anda tam zamanı. Ben sözümün arkasındayım. Sözümün eriyim.
Japonya, Çin, bu ülkeler, en önemlisi de Japonya ülkesi olarak açın ki arkadaşlar. Sanki sizi Japonya'daymış gibi görüyor. Ve Japonya verilen olan hediyelerden, verilmiş olan hediyelerden arkadaşlar sizler de yararlanmış oluyorsunuz. Ama Avrupa sunucusuna verilmiş olan hediyelerden yararlanmıyorsunuz. Gerçi zaten Avrupa sunucusuna verilip de Japonya sunucusuna verilmeyen bir hediye var mı? Yok. Demek istedim arkadaşlar, böylelikle yapabilirsiniz. Ha, şu ana kadar bizler kendi ülkemizi Avrupa'ya, Türkiye olarak, Azerbaycan olarak seçtiğimiz için Avrupa sunucusunda yer alıyoruz. Peki bunu değiştirebilir miyiz? Hayır, bunu değiştiremeyiz. Ama ana hesabımız Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff'lu bir hesabımız vardı. Peki nasıl olacak bu? O da arkadaşlar Konami'nin insafiyetine kalmış diyebiliriz. Yani ben elimden geldiği kadarıyla tüm sorularınıza, tüm sorunlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Ha şunu belirteyim. TikTok'ta çok şükür 310-320 takipçiye doğru ilerliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Samet Aydoğan YT yazarak TikTok'tan da bizleri takip ederseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. 1000 takipçi ulaştığımızda hafta içi, hafta sonu, haftanın her günü akşam 6 ile 8 arasında, 8 ile 10 arasında, 2 ila 4 saat aralığında her gün elimden geldiği kadarıyla, bazı günler hasta olduğum günler olur vesaire, yetişemediğim günler olur. Onları çıkarttığımızda da haftanın her günü Allah nasip ederse canlı yayınlar açacağım arkadaşlar. 2 ila 4 saat aralığında, en az 2, en fazla arkadaşlar 4 saat aralığında olacaktır. Yani bu şekilde ilerleyeceğiz bakalım. İnşallah arkadaşlar TikTok'tan da canlı yayın platformumuz yaparız 1000 takipçi ulaşacak. Çünkü 1000 takipçi ulaşmamın sebebi de arkadaşlar TikTok arkadaşlar, oradan 1000 takipçi ulaştığımızda bizlere bir nasıl söyleyeyim canlı yayın sekmesi açıyor. Onun haricinde açılmıyor. <clears throat> Orada da gene dev çekilişlerimiz vesaire etkinliklerimiz olacaktır. Bu arada şunu da belirteyim, dev çekilişimiz derken videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için, anlamayanlar için, görmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır.
Oruçla aranız nasıl gidiyor diye soracağım. Lakin Ramazan'ı da bitirdik diyebiliriz. Bugünle beraber 2 gün kaldı. Bakın bugünle beraber. Bugünü de saymazsak yarın son gün. Yarın da tutup noktalandırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Arife bayram olarak ilerliyoruz. Nasıl gidiyor? O şu anki orucunuzu hiç tutamadığınız gün oldu mu? Veyahut da full gidenler var mı aramızda? Yorumlarda belirtin lütfen. BDW şekilde epik olarak Ronaldo ve Johan Cruyff'u bekliyoruz. Hani 21 Haziran'da gelecek bu arada, bunu da söyleyeyim. Bir de 1200 futbol parasına yakın bir futbol parası rakamı bekliyoruz arkadaşlar. Bu yönde de Konami'nin güzel bir hediyelerine artık sırasıyla gelmesini bekliyoruz. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar gayet güzel bence. İyi ilerliyoruz. Vallahi Konami tarafından da beklediğimiz açıklamalar ufak ufak geliyor. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimler açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Tekrardan söylüyorum. Instagram'dan bana ulaşmak isteyenler Samet Aydoğan hesabımızdan ulaşabilir DM kutusundan. TikTok'ta ama daha çok aktifim yorumlar kısmında. Samet Aydoğan YT yazarak TikTok'tan daha hızlı bir sürede ulaşabilirsiniz arkadaşlar bizlere. Elimden geldiği kadarıyla destekleri belirteceğim. İnanın ben de birazdan daha yeni uykudan kalktım. Direkt ben videonun başına oturdum. Hemen editleyeceğim. Bunu yetiştirebilirsem saat akşam 6'ya yani 18.00'a yetiştirmeyi düşünüyorum. Belki daha erken de atabilirim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.